Tülay'cığım sen bize bir kahve yapsan, neli içersin?
Az şekerli.
Az şekerli. Ben çok şekerli alabilir miyim?
Belki de o insana duymak istediklerini söylüyoruzdur. Bilmiyorum.
Sadece dediğim gibi hatır için gönüller hoş olsun diye birbirimize duymak istediğimiz şeyleri ya da iletmek istediğimiz mesajları fincana bakarak söyleriz.
Aynen öyle, kahve bahane. Fala inanma, falsız da kalma. Bu hem bir muhabbet başlangıcıdır. İki tarafın yabancılaşmaktan kurtarır. Bir fikir sahibi olur karşı tarafa dair.
Dur bakalım. Kapat bakalım görelim. Neyse halin çıksın falin yapalım. İyi kapat. Salla. Hop şöyle tamam. Tak bravo. Güzel.
Biz de zaten inandığımızdan ya da orada geleceğimize dair bir şeyler yazdığından dolayı bakıp ya da baktırmıyoruz. Sadece hani kişinin gönlü hoş olsun.
Soğumuş da iyice soğusun. Şaşırtmasın bizi.
Oo, dileğiniz olmuş. Bir şey söyleyeyim, bu fal açılmaz. Yapışmış olan fal direkt suyla yıkanılır ki içindekini görmemek gerekir. Zaten o dilek olmuştur.
Ben size bir şeyler söyleyeyim. Anlatmam kıt benim. Siz yorumunu kendiniz yapın. Ben anlatacağım size, siz yorumunuzu yapın.
Zeynepciğim, sürekli çekişme halindesin. Yani sanki böyle ortada bir şey var. Böyle bir ucundan sen çekiyorsun, bir ucundan o çekiyor. Ortada buluşamıyorsunuz. Daha da uzun bir müddet bu çekişmeniz devam edecek. Çekiştiğin insan da böyle yuvarlak kafalı, ince uzun bir adam.
Yani çok ince biri değil sanki. Yani çok uzun boylu da değil, daha bir siz boylarda.
Senden biraz uzun olacak. Çok zayıf değil. Yani çok şişman değil ama hafif böyle etine dolgun.
Senden şu kadar küçük boy olarak.
Gene söylüyorum, yok esmere yakın. Sizden biraz daha koyu tenli o. Böyle sivri burunlu birisi var.
Geçmiş ya da gelecek, çok yeni bir insan değil bu. Yeni bir insan değil. Hayatında var olmuş bir insan. Ama çeşitli sebeplerden dolayı mı bir şeyler olmuş. Ama bu insanın arkası sana dönük değil. Önü dönük ama dediğim gibi o incecik bir çizgi var. Bir zar, yumurtanın zarını düşün. Onu deldiğin an sana ulaşacak ya da sen onu deldiğin an ona ulaşacaksın. Böyle bir şey var.
Vuslat her zaman mümkündür ama yani kavuşamayan sevgili olmak da var, bilemem artık. Duruma göre. Ama yani kavuşmak için sevgililerin de bir çaba sarf etmesi diye bir söz bir şey. Yani değil mi böyle sen orada duracaksın, ben burada duracağım, kavuşacağız. Öyle bir şey yok yani bu. Ha, çok romantik bir ilişki olarak, belki böyle platonik bir ilişki olarak kalsın istiyor Avrupa ile Türkiye. Onu bilemem. Uzaktan aşk daha iyidir gibi.
İnanmıyorum ya. Bak burada yine 3 çıkmış. E çıkmış. E'nin bilmiyorum, çok enteresan. U harfi var, E harfi var.
Buna siz böyle hem el uzatıyorsunuz hem kaçıyorsunuz sanki gibi. Hem istekli hem isteksiz gibi.
Şimdi çok tuhaf bir şey görüyorum. Yani fal tuhaf bir şey söylüyor. Bir yılan, normalde yılan düşmandır. Fakat bu yılanın yol olduğunu görüyorum. Bir yol. Çok uçarak gittiğim bir yol. Çok isteyerek gittiğim, gitmek istediğim bir şey. Nedense tehlikeli. En tehlikeli yer sonu. Tehlike orada zaten. Ama aynı zamanda o yılanın başının, yani yolun sonunun varış yerinin bir mücevher olduğunu görüyorum. Ne demek olduğunu bilmiyorum.
Uzun ince bir yolun, yokuş yolun başındayız. Zorluklar olan bir yoldur bu. Uzun müzakereler olacaktır. Bizi kızdıracak belki çok hadise olacaktır. Hiç beğenmediğimiz, istemediğimiz lafları duyabiliriz.
Ama bu arada ciddi anlamda böyle hep laflar, bir şeyler. Ya böyle acayip hiçbir aydınlık bir yeriniz kalmamış. Bakar mısınız? Hep kapkara. Böyle içiniz kararmış diyeyim. Konuşarak hiçbir şey elde edememişsiniz sanki bu insanla hep beraber. Bak karşılıklısınız, hep konuşuyorsunuz. Ama konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, hep konuştuğunuz havada asılı kalıyor. Hiçbir şey olmuyor.
Ya onaylasa da %100 onayladım demeyen birisi yani. Hep bir açık kapı bırakıyor.
Ben çocuktum, bu mesele vardı. Ben 56 yaşındayım, geldim gidiyorum. Hala biz Avrupa Birliği'ne girmek için büyük bir mücadele veriyoruz.
İkinizden biri ya da ikiniz de o senden bir adım bekliyor, sen de ondan bir adım bekliyorsun.
Zaman zaman o arkadaşınla ilgili sorunlar yaşıyorsun. Yani söylüyor da sana. Yani şöyle yaptım, böyle düşündün. Fakat sen şaşırıyorsun. Yani ben öyle demek istememiştim ama o öyle anlamış.
Sana dair kafalarında belli bir fotoğraf var, belli bir kategori var. Yani seni hep öyle canlandırıyorlar kafalarında.
Böyle Alaaddin'in lambası gibi bir şey çıkmış. Göstereceğim. Burada siz halı gibi bir şeyin üstüne oturmuşsunuz. Gördünüz mü? Burada böyle bağdaş kurmuşsunuz. Bu da Alaaddin'in lambası. Elinize almışsınız, böyle ovalıyorsunuz sanki ve dileklerinizi diliyorsunuz.
En iyisini, en doğrusunu, en güzelini, en iyisini bilen Avrupalılar, biz zavallı Doğulular hiçbir şey bilmeyiz, biz cahil, onlar her şeyi bilirler. Bu tavır yüzünden, bu ukala, bu terbiyesiz tavır yüzünden güç kaybediyor Avrupa.
There have been and there are going to be challenges, but I think it's important that we don't kind of enter into a blame game of criticizing each other while not looking at the mirror.
Onun kafasındaki sana dair fotoğrafı değiştirebilirsin. Çünkü hani bu insanlar kötü insanlar değil kesinlikle. Hani sadece onların da alışıldık düşünme biçimleri onları oraya getiriyor.
Yani geçmişteki bazı hani o zaman hata olarak görmemişsin ama hani bazı yaptığın şeyleri bir daha yapmamaya çalışacaksın ve daha temkinli, daha hani düşünceli davranacaksın ve senin için daha iyi olacak inşallah.
Duygusal birisiniz galiba. Etkileniyorsunuz böyle konuşmalardan, kalabalıklardan ama gene de bildiğinizi yapın siz en iyisi.
Zaten iki tane kurmuş olduğum plan ters dönmüş, olmamış, bir karamsarlığa düşmüşüm, bir bocalamaya düşmüşün. Artı maddi sıkıntı içindesin çünkü beklediğin yardımı yapmaktan vazgeçmişler. Ama sonuçta güzel bir evlilik, ilerisi için bir evlilik seni bekliyor. Sanki bir nişan atmışsın sen veya bir nişandan dönmüşsün.
Buruşmuş bir ilişkiyi ütüleyeceksin. Buruşuk bir kumaş görüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? O çok, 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 çok iyi. Maddi anlamda da iyi, işinde de diyeyim.
Bir sürü yerle bağlantısı var bu insanın. Yani senin yolunu çok açabilir. O bakımdan da bu irtibat ve ilişki hiçbir zaman kaybolmamalı.
Bence senin bu çok eski bir arkadaşın. Çok eskilerden tanı. Yani yeni bir arkadaş değil, 3-5 yıllık bir arkadaş değil. Bu eski bir insan senin için. Tamam mı? Bunu simge olarak niye söylediğimi de söyleyeyim mi sana nedenini? Ütü böyle sanki hani kömür ütüleri gibi eskinin. Elektrikle çalışan ütü değil yani. Allah Allah. Bunun bu şekilde böyle böyle döndüğünü hiç görmedim. Bak sürekli değişiyor, görüyor musun? Ben şimdi o zaman ne demiştim?
Polonya'ya gel sorunlarını birlikte çözelim. İspanya'ya gel sorunlarını birlikte çözelim diyen Avrupa bana sorunlarını çöz gel, biz kamuoyuna soracağız, halk oylaması yapacağız. Pardon?
Aranızda mesafe var, aranızda mesafe var ve birisi var.
Arada bir üçüncü şahıs var.
I am not a member of the EU. The United States is not a member of the EU.
Müdahale etmiyor, dışarıdan size izliyor. İpler sanki onun elinde de ilk tepkiyi sizden bekliyor. Ne olacak, ne bitecek ona göre hareket edecek sanki.
Çok kalabalık. Böyle bir alana toplanmış bekliyorlar. Bir alana böyle toplanmış, bayağı kişi toplanmış ama. Aralarında konuşma yapıyorlar.
Beni bekliyorlar.
Senin falan olduğuna göre seni bekliyorlar. Bir bekleyecek halleri yok. Karar veriyorlar artık. Ne konuşuyorlarsa hepsi birbirlerine. Çok kalabalık böyle bir kişi.
Çok güzel yani. Ferah gönlü var, gönlünde bir ferahlık var.
Evet, dilekleriniz oluyor. Ama dediğim gibi bazı kafanızda düşündüğünüz şeylerin düşündüğünüz zaman da olmama ihtimali var. Yani birazcık sarkabilir dediğim gibi.
Dilek tutmuştunuz değil mi?
Tutmuştum.
Bu çok istediğiniz bir şey.
Voilà. C'est tout.
Ya sürekli bir şey var. Hani bir şeyleri sürekli kutlanıyor ama.
Çok güzel. Çok da büyük, kocaman bir kapı açılacak inşallah size. Öyle olsun.
İnşallah.
Aydınlık, büyük, kocaman bir kapı.
İnşallah öyle olur. Hani derler ya, yalansa doğru çıksın diye.
Yok, ciddi söylüyorum, yalan söylemiyorum ki ona.
Devam et.
Ciddi söylüyorum.
Tamam.
Doğru söyle. Söylediklerimde yalan bir kelimem var mı? Varsa söyle.
Yok, şimdilik gayet iyi.
Evet.
Doğruyu gördüğümü söylüyorum işte.
Gayet doğru devam.
Evet.
Gerçekten bir tane balık gördüm. Yola çıkmış geliyor bu size.
Ben de gördüm.
Gördünüz mü?
Evet, böyle yakalamış havada.
Sanki böyle evet, sürpriz bir şey yaşayacaksınız.
Şimdi bilmiyorum görebilecek misiniz ama. Bakın şurada görüyor musunuz? Sanki bir tarafta gelin etekli falan, diğer tarafta da damat gibi küçücük.
İleride sen ne dersen de bir gelinlik giyeceksin arkadaşım. Ama daha biraz daha var. Yani diyeceksin ki Semiha abla dahası mı var? Bir süre sonra çok güzel bir beraberlik, dostluk yaşayacaksın. Daha önce hep hayır, biraz daha var diyorum ben.
Ama daha değil diyorsun. Olacak. Gayet güzel olacak. Çok da güzel olacak yani. Sadece olduktan sonra, dileğin olduktan sonra ilk dilediğin hali kalmayacak dileğinin.
Güç Atlantik'ten Pasifik'e kayıyor artık. Avrupa ne olacak? Asya'nın kulağında küçük bir çıkıntı. Bu mudur Avrupa?
Ya zaten Avrupa Birliği de birkaç sene sonra yok olacak. Avrupa Birliği diye bir şey kalmayacak. Yani biz girene kadar da zaten Avrupa Birliği yok olacağı için biz de giremeyeceğiz. Bu kadar basit yani.
Adettendir. Sorayım var, soracağınız bir şey var mı?
Bir tanesi kestirme bir sual. Sizce AB üyeliğimiz en geç ne zaman olur? Yoksa AB üyeliği hayal mi diyor. Bu soruya ancak falcılar cevap verebilir.
Eylül'ün 7'si, Ekim'in 7'si olabilir. 7 sene olmaz hiçbir zaman. 7, en fazla 7 ay olur. 7 haftayla 7 ay arası.
Tarih vereyim mi? 2012.
Anca girebileceğiz.
Olmayı çok istiyorum yani olsun Türkiye'de, Avrupa Birliği'nde ve yani birlikte bir güç olduğunu düşünüyorum.
Avrupa Birliği Türkiye'yi kabul etmek istiyor aslında. Ama hani bu haliyle değil, belli bir değişim geçirdikten sonra istiyor.
Bence aynen böyle kalacak, devam etmeyecek. Bunu fincana bakarak söylemiyorum tabii de. <laughs> Hem nüfus açısından çok fazla kalabalığız. Hem bir kere Müslümanız, tek farklı dini olan topluluk biz olmuş olacağız koskoca birlikte. Ayrıyeten zaten bizi çok istediklerini de zannetmiyorum.
Türkiye'nin coğrafi konumundan dolayı girmesi gerekir. Onlar bizi istemezse kendileri kaybederler.
Valla ben hiç iyimser bakmıyorum da. <laughs> Niye bizleri sevmiyorlar Türkleri? <laughs> Neden barbar Türkler? <laughs> Bilemeyeceğim. Valla bir şey söyleyeyim mi? Hiç o kadar da yakından ilgilenmiyorum.
Sosyal anlamda çatlamalar olması gerekiyor. Yani çok fazla işte bir ordu devleti hali var. Bunun değişmesi gerekiyor yani.
Bence giremeyeceğiz zaten ve de bu kadar çok girmeye çalışmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Kendimizi ilerletmemiz gerekirken sadece Avrupa Birliği istiyor diye yani önümüze konulan şeyleri yani kendimizi zorlamamız kadar saçma bir şey de yok.
Avrupalı değiliz ki zaten.
Nerede kavga ettim söyleyeyim sana. Silivri cezaevi var ya, cezaevinde. Buradan orayı ziyarete gidiyorum. 9'u 5 geçe, 5 dakika geçince ziyarete almadılar. Ben de öyle dedim. Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsunuz. Yaptınız kendinizi. Avrupa Birliği gibi cezaevlerini. Ama dedim hani Avrupa Birliği'nin düzeni yok. Düzeni yok bunun dedim. Avrupa Birliği'ne sizi almazlar dedim. Türkiye'yi almazlar dedim.
Almazlar.
Bana dedi ki o zaman seni alırlar mı? Beni her türlü alırlar, beni her türlü bakarlar. Böyle dedi kanun. İşte böyle kanun, ondan bizi almıyorlar dedim.
Finally, these reforms are not necessary only for Turkish EU prospects, but essentially for Turkey to break the cycle of its, I dare to say, annual political crisis, which is not healthy to any society.
Avrupa Birliği'nin bize en büyük faydası bu olacak. Kendimizi toparlamamız, çeki düzen vermemiz, yapmamız gereken yıllardır ihmal ettiğimiz bir takım şeyleri yapabilir hale gelmemiz. Ama sonunda birliğin bir parçası olmak şahsen benim hiç umurumda değil. Hatta bazı bazı istemediğimi bile söyleyebilirim. Çünkü Euro ile yaşamanın açtığı hasar da görüyorum. Bayağı zor.
Türkiye'den başka hiç kimse Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini engelleyemez. Geçmişte de bu böyle olmuştur. Bugün de Türkiye'nin Avrupa Birliği ile entegrasyonunu engelleyen ülke Fransa değildir. Biz Kopenhag kriterlerini, Ankara kriterleri yapma konusunda ciddi olsaydık ve bunu yapsaydık, biz şu anda çok daha başka bir yerde de olabilirdik.
Avrupa Birliği güzel bir soru valla. Bir daha kapatıp açmak lazım <laughs> Avrupa Birliği için. Çünkü hep öyle oluyor hani bir dahaki seneye, bir dahaki seneye. Yani hep kapanıp hep açılmalar.
Değerli basın mensupları, Türkiye katılım sürecinde teknik açılış ve kapanış kriterlerini karşılamaya ve reform sürecini ilerletmeye yönelik kararlı çalışmalarına devam etmekte.
Sakın teşekkür etme, çıkmaz yoksa tadı.
Hadi hemen yıka çabuk çıksın.
Bir fincan kahve alsam 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü sana verdim, dönüp baksan ne vardı? Bir fincan kahve alsam 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü sana verdim, dönüp baksan ne vardı? Bir fincan kahve alsam 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü sana verdim, dönüp baksan ne vardı?